Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Ee, bugün e, sizlere yeni bir e, kargo aldım ama çiçek almadım arkadaşlar. Don örtüsü aldım. Bir iki arkadaş e, don örtüsünü işte e, nereden aldığımı sormuştu. E, tesadüf, e, ben de zaten sipariş vermiştim. Siparişim az önce geldi. Açacaktım ama şöyle bir şey yapmak istedim. E, küçük de bir video çekeyim, hiç olmazsa hani gerçekten don örtüsü almak isteyip de nereden temin edeceğini bilemeyen e, arkadaşlar için ufak bir e, video olsun. Yani bu şekilde alabilirler. İnternetten alıyorum arkadaşlar ben. Trendyol'dan alıyorum. E, orada zaten Trendyol'da e, ürün adı girdiğimiz zaman, işte don örtüsü diye girdiğimiz zaman e, orada istediğimiz ebatlarda, istediğimiz büyüklükte e, çıkıyor karşımıza. E, ona göre siz seçebiliyorsunuz. E, ben de o şekilde alıyorum. Daha öncekileri de o şekilde almıştım. E, bunu e, arkadaşlar bu üç üç kırka yirmi beş köy için aldım. Biraz büyük aldım. Hem sebzeler için hem sukulentler için. Ama bunu kesebilirim de bölebilirim de. E, bunu da normal balkonum için aldım. E, iki kırka beş metre arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan başlayayım. Şöyle poşetimi hemen yırtacağım. Sizlerle açacağım. Ta içinde ne var ne yok bilmiyorum. E, dikkat edelim, kesme, <laughs> kesmeyelim örtüyü. E, daha önce aldığım e, üründen çok yani memnun kaldım. E, gerçekten çok iyi. Çok işe yarıyor. Fiyatlarını da hemen söyleyeyim arkadaşlar. E, bu dediğim gibi üç kırka e, yani üç buçuk metreye yirmi beş metre arkadaşlar. E, eni üç, üç buçuk, boyu yirmi beş. Bunu yüz doksan yediye aldım. Çok uygun bence. E, bunu da e, ne kadardı? Bunu da işte iki kırka beş metreyi de e, yanlış değilsem altmış iki doksan beşe altmış üçe falan aldım. altmış üç liraya bence çok uygun. Fiyat çok güzel. E, tekrardan almayı düşünüyorum. Hatta ağaçlar için de alacağım. Normal böyle poşet gibi olanlar var hazır. E, önce bunu keserim diye düşündüm ama sonra kararımı değiştirdim. Hiç e, bununla bunu kesmeye gerek yok. Direkt ağaçlarım için. Küçük limon ağaçlarım var. Ee, bir tane videomda göstermiştim. Onları ben çekirdekten yetiştirmiştim arkadaşlar. Onları geçen sene onları ben e, koruyamamıştım. Daha doğrusu don örtüsünü almıştım ama don örtüsü erken gelmedi. Çok geç geldi. Bir hafta sonra, sekiz dokuz gün sonra geldi. Maalesef e, o ben de erken davranmadığım için e, limonlarımın işte yaprakları hep gitmişti arkadaşlar.
Şimdi sizinle beraber e, açımını da yapayım. Bakayım nasıl, biraz açabildiğim kadar açacağım. Bunları ayrı yerden aldım. Yani firmalar farklı. E, buna bu güzel. Bakın şey dokunuyorum, güzel yani. Buna bakalım. Bu nasıl? Çok hafif don örtüsü arkadaşlar. E, don örtüsünün özelliği böyle o zirai don dediğimiz e, o e, soğuğu, o havayı sukulentlere işletmiyor. Ve çok hafif bir şey. Sukulentlerimizin üzerine örttüğümüz zaman hani aklınıza şey gelmesin bilmeyen arkadaşlar. İşte sukulentlerimizi bir örtüyle örttüğümüz zaman yaprakları zarar görür mü, kırılır mı? Hayır, asla böyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Bakın hemen sizinle şu küçüğünü açayım. Büyüğü biraz zor olabilir, çok fazla büyük. Bakın bu şekilde açıyorum. Ee, hemen size inceliğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın nasıl ince bir şey. Bu havayı dört derece, beş derece yumuşatıyor. Mesela e, diyelim ki hava e, dört derece oldu. Bunu örttüğümüz zaman sukulentlerimizin e, altındaki o hava derecesi dört ise bu dört derece değiştiriyorsa eğer dört derece sekiz oluyor, yedi oluyor, dokuz oluyor. Bu şekilde yani bir dört derece beş derece havayı hem yumuşatıyor hem de zaten e, böyle zirai don e, şeysinden de sukulentlerimizi koruyor ve çok hafif, çok güzel bir şey. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Bakın arkadaşlar, hemen şöyle açıyorum. Hem bütün arkadaşların gö- görmesi için e, bu şekilde bir video e, çekmek istedim. E, inanıyorum ki gerçekten birçok arkadaşın da işine yarayacaktır bu video. E, dediğim gibi bu iki kırka beş metre balkonum için aldım. Burası için aldım. Burada zaten bir tanem vardı. Bazen yeterli olmuyor. Tamam anneciğim, tamam. Bazen yeterli olmuyor arkadaşlar. Üstünü mesela iki kat örtmek için. Kusura bakmayın arkadaşlar. Muhammed geldi. E, durdurmak, kal, durdurmak zorunda kaldım video. Benden süt istiyor çünkü. Hemen gidip sütünü yapıp geleceğim. E, arkadaşlar dediğim gibi e, bir tanem var benim. E, balkonumda kullandım. O e, üç metreye altı metre çok güzel, tam yetiyor. E, ama bunu biraz daha küçük aldım. Böyle e, yani bu tam istediğim ebatta aslında altı metre e, istiyordum. Bulamadım ama beş metre de benim işimi görür. Bazen yeterli olmayabiliyor çift kat örtmek için. Bunu da e, ekstradan aldım. Bakın e, gayet de güzel, hafif, hiçbir şekilde e, sukulentlerimize bir zarar vermiyor. Sukulentlerimizi koruyor. E, bu şekilde alırsanız e, Trendyol'dan çok güzel, hem de çok fiyatı da uygun. Dediğim gibi bu e, beş metreliği ben e, altmış iki doksan beşe, yani altmış üç lira tuttu. altmış üç T L tuttu. Çok e, Fiyatı bence çok uygun. Şu hemen şu büyüğünü de açalım arkadaşlar. Bakalım e, onun kumaşı, bunun kumaşı arasında bir fark var mı? E, aynı arkadaşlar. Don örtüsü yani hep aynı. Bakın o da ince, aynı onun gibi. Şöyle şu yüzeyinde bir hafif e, şu alt kısmında böyle bir tüylülük var. Şurası daha düz. Farklı bir şeysi var bu e, örtünün. Biz e, bunu eskiden hatırlıyorum, e, dedemler köyde de kullanırlardı. E, ben bunu eskiden beri, bu don örtüsü eskiden beri var. Biliyorum yani çocukluğumdan beri bu örtü var aslında. Bunun bir benzeriydi. Belki daha bir, bir tık farklı olabilir ama e, bundan ben çok gördüm. İşte e, özellikle e, bitkilerimizi zirai dondan korumak için bu seradaki sukulentlerimiz olabilir, çiçeklerimiz olabilir, e, bahçedeki e, ağaçlarımız mesela bazı e, ağaç türleri vardır. Hemen don e, vurduğu zaman yaprak dökebiliyorlar. Onlar için çok güzel bir şey. E, harika bir ürün. E, eğer sukulentleriniz varsa gerçekten yani içeride almak istemiyorsanız, balkonunuza tutmak istiyorsanız çok çok aşırı e, eksiler, o kar falan onu tabii demiyorum ama bu şekilde koruyabilirsiniz. Ben yine e, ne olur ne olmaz diye e, aşırı e, soğuklar, aşırı eksi dereceler olursa belki yine çift kart örtebilirim, içeride alabilirim ama e, bizim Türkiye'de o kadar çok e, aşırı doğuda oluyor. Yani doğu bölgelerinde oluyor. E, bizim kendi benim e, burada Şanlıurfa'da o kadar aşırı eksiler olmuyor. E, zaten e, batıda da olmuyor. Akdeniz, Ege'de oralarda da fazla olmuyor. Doğuda oluyor. Evet arkadaşlar, e, böyle bir video çekmek istedim. İnşallah e, videomu beğenirsiniz. E, yani e, arkadaşlara da yardımcı olmuş olurum. E, videomu beğenirseniz kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.